Dehşet işte böyle yaşandı. Ortalık savaş alanına döndü.
Reyhanlı ilçesinin e, merkezi şu anda burası.
TRT Haber ekipleri de hemen olay yerine ulaştı.
İlk önce belediye binasının önünde bir patlama meydana geldi.
Olay yerinden ilk canlı yayını TRT Haber gerçekleştirdi.
Bölgeye gideceğiz. TRT Haber muhabiri Cuma Yavuz şu an Reyhanlı'da.
Vatandaşlar olay anını anlattı.
Yani nokta olarak.
Korku dolu anlar gözlerinden okunuyordu.
O sırada siz neredeydiniz?
O sırada ben burada lokantanın önündeydim. Patlama olduğu an oraya gitmeye çalıştık. Olmadı. Ondan sonra buraya geldik. Burada da bir patlama oldu.
Patlamalar ard arda yaşandı.
Müthiş bir patlama oldu Reyhanlı Belediyesi yanında. Ee, bir toz, duman, millette bir panik. 3-4 dakika sonra ikinci patlama oldu bu bulunduğumuz yerde. Patlama olduğunda işte gördüğünüz gibi her taraf harap olmuş bir durumda.
Ettiği yönünde e, işaretler beliriyor.
TRT Haber muhabiri Cuma Yavuz, kameraman Esabil Bektaş'ın görüntüleriyle olayın detaylarını anlattı.
Araştırmalar e, Patlamanın meydana geldiği noktalardan biri işte PTT binasını görüyorsunuz. PTT binasının önünde meydana gelen patlama sebebiyle çevredeki binalarda çok ciddi bir zarar meydana geldi. Binaların 3-4 katlı binaların son katındaki duvarlar dahi paramparça olmuş durumda ve çevredeki araçlar birer hurda yığını haline gelmiş. İşte arabayı görüyorsunuz tamamen bir e, metal yığını hurda yığını haline gelmiş onlarca araç var burada.